En iyisi şunu örmeye başlayayım. Alıyor. Ve kestik. Bunu arkadaşıma getirebilirim. En iyisi getireyim. Arkadaşım. Ding dong, ding dong. Ay geldi arkadaşım, bana askı yaptı. Çıkırt. Bak sana ne getirdim arkadaşım. Teşekkürler. Hemen bunu odamda giyeceğim. Tamam o zaman. Seni bekliyorum. Hemen gel ama, tamam mı? Tamam. Hemen gelirim. Çok merak ediyorum. Acaba bana nasıl olacak? Hemen giymelisi. Çok güzel oldum. Bayıldım ben buna. <laughs> En iyisi arkadaşımın yanına gideyim. Pıtı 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 pıtı. Nasıl olmuş arkadaşım? Çok güzel olmuş. Bayıldım. Sana da çok yakışmış. Ee, o zaman eşyalarımızı değiş tokuş yapalım mı? Hayır, ben istemiyorum ama. Bunu ben istemiyorum. Ben o oyuncağı çok istiyorum. Hı, tamam, ne yapalım? İstiyorsan gel birazcık salona geçelim ha? Olur mu? Bilmem. Olur mu? Sen iste, sen yeter ki iste. Tamam o zaman hadi gel gidelim salona. Tık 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 tık. Salon burası mı? Çok küçük. Ee, bir tek ben olduğum için bu evde. Ben de yanına sıkışayım. Dur, bekle beni. Aa, inanmıyorum. Hem de bu koltuk dönüyor. Çok güzel. Ama düşme ihtimalimiz var. Önüne bir ataçık bir şey koysanız çok iyi olacak. Yeter bu kadar sallanmak. Ben birazcık çıkacağım. Hadi o zaman bay bay. Bay bay. Ben senin karşılayayım. Hadi bay bay. Ay, ay çok acıktım ya. Biraz en iyisi yemeğimden dökeyim. Döktüm. Oh, çok acıkmışım. Bu kadar yeter. Vallahi ben de çok acıktım. Yemeğim de bitti. Bari biraz kendi mamamdan koyayım.
Hmm. Şöyle. Çok acıkmışım valla. Kutumu da kapatayım. Vallahi karnım çok doydu. Oh yeter bu kadar. Ah karnım ağrıyor. İğne yapacağım kendime. Çok ağrıyor karnım. Biraz acıyor ama olsun. Oh, çok yanıyor. Çok kötü yanıyor. Üstümde pamuğum var olduğu için pamuğumu hemen üstüne kapatacağım. Bastıracağım. Geçti. Ay. Evet arkadaşlar. Kimin atkısı daha güzel? Bence benimki daha güzel. Hayır, benimki daha güzel. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Kanalıma abone, kanalıma ama abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.